Dolayısıyla siz konunun en başında da söylediniz, dediniz ki bu yapılanları e, özellikle isim vermediniz ama muhalefeti kastederek e, görmezden gelen bir anlayış var demiştiniz.
Evet.
<clears throat> Evet, bütün bunlar yapılıyor. Şimdi az önce Genel Başkanımızın Suriye ile ilgili düşüncelerini aktardım. Cumhurbaşkanımız da aynı bu minvalde söylüyorlar. Ve Türkiye'nin gerçekten on üç yıldır Suriye konusunda en çok risk alan, en çok fedakarlık yapan ülke. Şimdi orada Türkiye dış politikada çok büyük hassasiyetler gösterdi. Doğru adımlar attı, doğru kararlar aldı. Ve aynı zamanda da terörle mücadele etti Suriye'de. Özgür Özel ne dedi? Ne yaptınız dedi, nereyi fethettiniz de Fetih Suresi okudunuz dedi.
Hı. Evet.
Şimdi Anadolu'da bir söz vardır. Derler ki biri birini kıskanırsa, biri birini çekemezse derler ki bunun karnı kurtlu derler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin karnı kurtlu. Cumhur İttifakı'na karşı karnı kurtlu. Geçtiğimiz günlerde Genel Başkanımızın Fetih Suresi'nin ilk üç ayetini içeren bir yüzük ve rozet takmasının Türkiye'de çok gündem olması. Arkasından Sayın Cumhurbaşkanımızın meclis grup toplantısında aynı Fetih Suresi'nden üç ayet okuması Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün hazımsızlığını ortaya çıkardı. Ve buradaki bilgi seviyesini de ortaya çıkardı. Şimdi birisinin gidip Sayın Özel'in yanına oturup ya kulağına sessizce ya da açıktan Sayın Özel, Müslüman bir ülkede herkes önemli bir özel bir gün atfetmeden Fetih Suresi'ni okuyabilir. Fetih Suresi sadece savaşlarda okunmaz. Fetih Suresi'ni bizler Cenab-ı Hak'tan bir muradımız, niyazımız olduğu zaman okuruz. Bolluk bereket için okuruz. Sağlığımız, selametimiz için okuruz. Herhangi bir zorluk karşısında feraha erişmek için, sabır için okuruz. Sevdiklerimiz için okuruz. Geçmişlerimizin ruhuna diler okuruz.
Ülkemizin iyiliği için okuruz.
Şehitlerimiz için okuruz. Devletimiz, ülkemiz, milletimiz için okuruz.
Tabii ki.
Şimdi burada evet Türkiye'nin Suriye konusunda uyguladığı on üç yıllık sabırla sürdürdüğü, risk alarak sürdürdüğü bir politikasının karşılığında, terörle mücadelesindeki kararlılığının karşılığında bir emeği var. Bugün Suriye'de iyiye giden gelişmeler elbette ki Türkiye'yi gururlandırıyor, mutlu ediyor. Çünkü güçlü bir Suriye, huzurlu bir Suriye halkı Türkiye'nin konforu demektir. Şimdi biz bundan memnun oluyoruz. Ve oraya, oranın daha iyiye gidebilmesi için burada biz dualar ediyoruz. Şimdi bu sizi niye rahatsız ediyor Sayın Özgür Özel? Yani şimdi bir muhalefet edeceksiniz de konuyu getirdiğiniz Fetih Suresi'nden gizli bir alayla bunu mu söylemeye çalıştınız? Ondan sonra diyorsunuz ki Anadolu halkı bize neden oy vermiyor?